Günaydın arkadaşlar. Gece fasulye sulamaktan geldik. Şimdi kızımdan süt almaya geldim arkadaşlar. Kızım kalk hadi. Kalk yavrum, hadi süt ver bana. Kızım. Güzel kızım. Bal kızım. Kalk biraz süt ver bana. Sana da günaydın. Prenses. Nasılsın sen? Günaydın prenses. Günaydın prenses. Kalk kızım. Hadi kalk. Kalk aşkım. Kalk. Kızım. Güzel kızım benim, güzel kızım benim. Kalk hadi. Kalk bir tane. Kalk. Kalk süt ver bana. Kızım. Kızım. Kalk kızım bakayım. Kalk bir tanem. Kalk. Kalk aşkım. Hadi. Kalk. Kalk kızım bakayım. Gel. Hadi gel. Annem. Annem annem annem. Kalk kızım bakayım. Hadi. Hadi kalk. Prensesim kalkıyor. Kalkamadın mı? Hı? Hadi kalk. Kızım. Ne zaman kalkmayı düşünüyorsun? Prenses. Prensesim benim. Güzel kızım benim. Bakışa bak bakışa. Anam korktum. Bakışa bak. Aferin benim kızıma. Hadi anneciğim. Hadi bir tanem kalk. Hadi senden süt almaya geldim ben. Aferin kızıma. Hadi kızım. Hadi yavrum kalk. Kalk kızım. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel balım. Kalk hadi.
Aferin. Aferin benim kızıma. Kalktı kızım, bana süt verecek şimdi. Bu da kendini seviyor. Senin tipini sevsinler önce. Tipsiz. Ben şimdi süt sağacağım. Önce kızımın memelerini şu şekilde sileceğiz. Sütümü sağdım. Kızım bana süt verdi. Teşekkür ederim kızıma. Bu kadar sütüm oldu. Allah bereket versin. Teşekkür ederim kızım. Pişirme aşamasında görüşürüz inşallah arkadaşlar. Burada da küçük danamız. Oğlum. Yazısın sen ya. Tadını yerim ben senin oğlum. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Seni yerim senin ben senin. Annenden süt aldım ben senin annenden. Ben senin annenden süt aldım annenden. Annem bana süt verdi. Tipini yerim senin tipsiz. Dile bak dile. Kocaman dili var. Kocaman dili var. Bak bak bak. Arkadaşlar inekten sütü sağdım geldim. Şimdi pişirmeye koydum arkadaşlar. Pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar sütüm kaynamaya başladı.
Arkadaşlar, arkadaşlar sütüm pişti. Halen kaynıyor. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol abonelikler bekliyorum arkadaşlar.